Oğlum, annem, sen ne yapıyorsun bebeğim? Hı? Ne yapıyorsun anneciğim sen? Ha? Gır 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 gır. Sen ne yapıyorsun annesinin kuzusu? Bak İlknur teyze seni merak etmiş anneciğim. Teyzesi bak. Oğlum böyle. Bak teyzesi bak. Teyzesi bak, teyzesi bak. Annem. Oğlum. Dur oğlum düşeceksin. Oğlum düşeceksin. Oğlum. Annem. Annem. Annesinin kuzusu. Bak teyzesi ben bunu böyle seviyorum. Teyzesi bak. Bak şımarmaya bak teyzesi. Köri. Oğlum. Balım. Kuzucuğum. Oy benim minnak oğlum. Annem. Bak teyzesi bak. Bu çok seviyor karnıyla oynanmasını. Canım oğlum. Güzel oğlum. Bebişim. Annesinin pamuç oğlu. Oy kuzum. Kuzum. Annem. Yavrum. Kuzum. Benim bir tanecim. Oy oy oğlum benim. Oğlum benim. Uş. Bak İlknur Hanım bak gır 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 sesine bak İlknur Hanım. İşte hep böyle. Hep böyle. Benim minnak oğlum hep böyle, hep böyle, hep böyle.